Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft bir oynuyoruz. Yanımda hiç kimse yok. Cumhuriyet Bayramı'na özel. Bu map ben yaptım. Yani daha doğrusu ben yapmadım. Şu yerleri benden, yerler benden. Yavaşlama da koymuşum yanlışlıkla. Ben onu hızlanma sanıyordum. Ruh kumu o da. Bu da köylüm. Köylüye basınca oyunu alıyor direktmen. Skywars da var. İstemeyen Skywars'e gidiyor. İstemeyenler de şeyi gidiyor. Hunger Games ya da Splof. Tamam. Geldim. Cumhuriyet Bayramı'na özel. Ben böyle hiç ama hiç kimseden kaybetmem. Hop. Hemen şu arkaya gidelim. Arkada saklana. Bakalım arkamdan birisi geliyor mu? Gel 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 gel. Yemiyoruz lan oyununu. Ah gel lan gel. Ölür ölür. Yemiyoruz. Aldım. Eşyalar da mı alınıyor artık? Gel lan ben de seni öldüreyim. Hayır vuramazsın ki bana. Allah vurdular. Cumhuriyet Bayramı. Gel lan sen buraya.
Orada niye oturuyorsun ama?
Sen kime vuruyorsun lan?
Gel.
Lan sen kime vuruyorsun?
Gel.
Lan.
Gel.
Ya bana sus bir ya video.
Orada niye oturuyorsun?
Olmuyor şans.
Nasıl olmuyor ya?
Arkadaşlar öldük ya. Ama 9 oldu.
Gözüne dikkat et Yiğit. Gözüne değil.
8 oldu. Girip baştan. Ben vup. Tüh, vup değilmişim arkadaşlar. Sana böyle bozuk şeyler mı dedim?
Ne?
Ah.
Hadi aç. Hadi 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 sürmese. Sürmese. Three, two, lan. Lan lan lan. Diamonds. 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 Hop. Kaçalım. Evet. Koş. Oğlum sen beni pip mi sandın? Allah. Oğlum sen beni pip mi sandın? Pip. Pip olan sensin yavrucuğum.
Affedersiniz. Çok acil bir işim var da. Rica etsem önünüze geçmeme izin verir misiniz? Teşekkür ederim. Başka turtle'ın önüme geçmesini hiç kızdırmadı. Ama Rosie ile ben.
Oğlum sen hasta mısın lan, hasta mısın? Çocuk hasta lan.
Anlayışlı olduğunu görünce Tayo ve Rosie kavga ettiklerine pişman oldu. Acaba ne yapsam? Biliyorum, bana biraz
Allah'ım ya. Vuruyorum.
Tayo'yla barışmak istiyorum. Ama ne diyeceğimi bilemiyorum.
Ortaya gidelim.
Hey! Hey durun! Beni kovalamayın! Evet, evet, çok güzel. Doğru kafese, hadi. Dur! Hey, nereye gidiyorsun?
Gidelim koş koş. Saman neyle vuruyorsun? Samana neyle vuruyorsun? Bırakmayacağım lan peşini. Gel lan buraya. Sen. Elime bak. Çok az, çok. Çok az. Hadi hadi. Hadi hadi be, hadi be. Ya hadi be. Ya ama kazmasın ya. Neyse arkadaşlar, bugün bu kadar. Yemsen 24 görüşmek üzere.